Selamlar dostlar, selamlar reislerim, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir Clash Royale videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Clash Royale'de bugün 5600 kupada yeni sezonda maçlar yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bu video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Yemin ediyorum arkadaşlar, çekecek oyun bulamıyorum. Sürekli sürekli PUBG atıp da hani sadece bir oyuna bağlı kalmak da istemiyorum. Sizlerin oynamamı istediğiniz bir oyun varsa arkadaşlar yazmanız yeterli olur yorumlara. Her türlü çekmeye çalışırım arkadaşlar. Şu sandıklarımızı açalım. Ondan sonra maçlarımıza girelim bakalım başımıza neler gelecek. Tabii ki de destemiz bu arkadaşlar. Bunun zaten yakın zamanda bir videosunu çekmiştim. 5750 kupaya çıkma destesi diye. Onu da arkadaşlar şu an sağ üst tarafta kartlar kısmında çıkardım. Ondan tıklayıp izleyebilirsiniz nasıl kullanıldığını. Bugün de bunu kullanacağız arkadaşlar. Hadi o zaman maçlarımıza geçelim. Rakibimiz Enric geldi. Kendisi de 13 seviye. Ben de 13 seviyeyim. Yani dişli rakipler geliyor arkadaşlar. Max olduğumdan bu yana. Hay Allah kahretmesin. Şöyle boşu iksir harcamayı hiç sevmiyorum ya. Neyse 7 iksire 7 iksir hiç sıkıntı değil. Hadi bir tane de iskelet ordusu gönder. Ah. Çarpma da boşa gitti ama. Neyse güzel. Onun da okları ve goblin çetesi. Aa, benim desteğimi kullanıyor lan yoksa. Şu an benim desteğe yakın. Birincisi var. Şu an buna mini pekka atarsa bir şüphelenirim. Ha tamam, Tesla'sı var. Tesla'sı olduğuna göre Pekka destesi olabilir. Pekka destesi değilse oduncu balon destesi olabilir. Çok tehlikeli oduncu balon ki hala kullanıyorlar. Evet, büyücü de var. Oduncu balon olma ihtimali çok fazla. Biz vuramadık da o vurdu ya. Biz vuramadık da o vurdu. Şuna baba bir tane tek at. Çok güzel. Bak ya. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bunu atacağız da. Atmamız hiçbir işe yaramaz ki. Şimdi adam arkadaşlar bir adet goblin çetesi. Oo, onda da mini pekka var abi. Destemiz ne kadar benziyor lan. Bak reis o kadar güzel temizledin ki. Bir oklar atacak arkadaşlar. Ama okları şöyle sallamasına karşın biraz şey yapayım dedim. O Tesla varken arkadaşlar biz o kuleye yaklaşamayız. Tesla'yı bırakın, o mini Pekka yaşarken biz kuleye varamayız. Yani sağlam destesi var arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız biliyor musunuz? Bakın şimdi. Şimdi ben bunu sağdan gönderdim diye arkadaşlar bu büyücüyü tekrardan sağ taraftan atacak. Bu sağ taraftan büyücüyü yollar yollamaz arkadaşlar. Ben de sol taraftan saldıracağım ama şöyle bir saniye beklemek lazım. Heh. Sonra arkadaşlar şöyle bir ok denemesi ki ok başarılı. Ya biz soldan vuruyoruz arkadaşlar. Çaktırmayın, fark etmedi.
Tamam mı? Şimdi onun da bana bir oklar gönderme ihtimali var. O yüzden hızlı eritmeniz lazım. Tamam, güzel eridi arkadaşlar o. Aferin, çok iyisiniz. Mükemmelsiniz. Şuraya da bir şey. Ona mini Pekka'sı yetişmeyecek arkadaşlar. O mecbur büyücü atacak. Mükemmel yakaladık. Hayvan gibi yakaladık hem de. Şöyle bir adet de çarpma yolla. Tamam, mini Pekka'mız tekrar geldi arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. O şu an daha kartını göstermedi bana. Kartını göstermemesi onun için zarar olacak. Şu an bu... Oo, Pekka varmış. Oy, mini Pekka ne güzel temizledi lan onu. Şu an arkadaşlar hiç Tesla ile saldıramayacağım. Çünkü tam da beklediğim hamleyi yaptı. Şu an arkadaşlar şöyle bir atak yapacağım. O niye hala sol tarafa rushlıyor bilmiyorum. Binici oraya bir kez vurduğu zaman arkadaşlar iyi oyunumuzu yapıştırıyoruz. İlk maçımızı basit bir şekilde kazanıyoruz ya. Bu kadar da basit olmaması lazım. Da yani o şeyi bırakma. Yani vur yavru ejderha bir tane ve basit ya. <laughs> Ya görüyorsunuz mu? İşte arkadaşlar bu deste oynatıyor ya. Yemin ediyorum bu deste oynatıyor. Bir tane de altın kutusu gelmiş. Onu da açalım arkadaşlar sizlerle beraber. Vallahi hiç bunlar hiç hoşuma gitmiyor. Hiç de düzgün altın vermiyor. Vallahi mükemmel deste ya. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımızda Valentidios 12 seviye kendisi. Gıcık olduğum destelerden biri olabilir. Ki öyle de gözüküyor arkadaşlar. Bakacağız. Topu varsa arkadaşlar bu klasik 2.6 binici destesi. Zor. Evet, yenmem gerçekten zor ama evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir yakaladığım zaman da affetmem. Öyle de bir gerçek var. Bakın şimdi arkadaşlar. Aa, oradan reis ona niye zıplamadın? Arkadaşlar çok sıkıntılı bir deste bu ya. Bak, aa, Royal Pass almış. O her geldiğinde vuracak ki arkadaşlar. Kaçarı yok yani. Gerçekten sağlam bir rakip geldi. Ya 12 seviye bu desteği ben de yükseltmeye çalışıyorum. Ama arkadaşlar sıkıntı yok. Ben bu desteğiyle çok karşılaştım. 10 kez karşılaştıysam arkadaşlar 9'unda da yendim. Çünkü iki kat iksire kalın geçince arkadaşlar yavru ejderha attığım zaman ya, o iskeletleri tek atıyor. İşte ne bileyim ortadan mesela cehennem ejderhasını gönderiyorum. O buz golemini eritiyor arkadaşlar. Her türlü bizim bunda avantajımız var. Siz rahat olun. Hatta şu an bile yakalıyor olabiliriz arkadaşlar.
Şöyle ne yapacağım biliyor musun? Şimdi bu buradan göndermedi. Tamam arkadaş, o sol tarafı feda etti mecbur. Tamam. Kanka onu oraya attın. Şimdi eline ne geçti? Onu da oraya gönderdin kanka. Ya bak yavru ejderha vuruyor. Kanka o onu, ah be, tek atsaydım çok tatlı olurdu. Kanka Mini Pekka yaşıyor hala. Mini Pekka yaşıyor. Kanka al sana ok. Pekala. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Hayır çarp, hani alev topu attım da eline ne geçti? Şunu şuradan atmamız lazım. Çünkü biniciyle saldıracak. Biniciyle saldıracağı için biz de şöyle geriden göndereceğiz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Çarpma ata at alırız. Ok ata at alırız. Bakın gördünüz mü? Ok sallayacağım arkadaşlar. Full ok sallayacağım. Ya bu desteğiyle biraz yenmesi sıkıntı beni. Tamam gel. Hop. Tamam baboli. Pekala. Anladım. <laughs> Bak gördünüz mü? Ya şimdi topu atacak arkadaşlar. Ben de şuna bir tane çarpma atacağım. Bak gördünüz mü? Ya bu desteğiyle ben çok karşılaşıyorum ama her seferinde de tokatlıyorum yani. Çok garip. Bilmiyorum. Mükemmel. İkinci maçımızda kazanıyoruz arkadaşlar. Şöyle kupamız da eklensin hatta. Bir tane de kupa yolu ödülümüz varmış. Neymiş? 5 tanecik joker kart. Güzel. Hiç sıkıntı değil. 5676 oldu arkadaşlar. O zaman son maçımıza geçelim. Hem sandık bölmesini dolduralım hem de 5700 kupaya çıkalım. Bakalım o maçta başımıza neler gelecek. Evet arkadaşlar, rakibimizi buldu. Adını okuyamıyoruz. Biz buna Mıstık diyelim. Mıstık ne örüyorsun? Üçüncü maçımızda bunda Kara Prens varsa arkadaşlar sıkıntılı bir deste olabilir. Mıstık. Ne yaptın Mıstık? Biz sana ne yaptık be? Ne yaptık be kardeş? Bir maç kazanacaktık. Sen bize yaptığın ettiğin şeylere bak be. Sağlıklı olsun. Kodret benim kod adım kırmızı dedi. Rakibimiz Canadian Nova. Kraliyet devici çıktı. Kraliyet devi de erimiyor ki anasını satayım. Neyse elimizde Mini Pekka gibi bir koz var arkadaşlar. O Mini Pekka kozunu sağlam kullanmamız lazım. İnşallah cellatı falan yoktur. O ne be? Aha, vallahi yaşıyor lan. Yemin ediyorum gıdım canına böyle bak. Balgamlı bir tükürüğe ölecek bak. Puh. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir anda sağdan saldırsam ne yapabilir? Bak bir tanecik goblin gitti.
Arkadaşlar çaktırmayın. Sağdan vuruyoruz. Sağdan vuruyoruz, çaktırmayın. Hadi çarpma. Ah güzel güzel. Mükemmel vurduk. Soldan da 3018 kaldı. 1000 çıkarın. 3 ekleyin. 2021 yapar. Olduğumuz yıldayız. Bir anda böyle coşkuyla alalım değil mi böyle? Onun MHP'nin öyle bir videosu vardı arkadaşlar. Hemen şuraya bir koydum.
2009'u yazarken de 2 0 var. 9'un yanındaki 0 solda 0. Sildiniz. Kaldı mı 9? 2'nin yanında bir 0 var. Onu da sildiniz. Kaldı mı 2? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki 2 sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
Evet, böyle bir videoydu arkadaşlar. Tabii siz böyle hemen orayı izlediniz de benim için bir saniye geçti. İşte video çekmek arkadaşlar bu kadar böyle kolaymış gibi gözüküyor da bir müddet sonra zor yani. Siz de hala yani buraya kadar izleyip de abone olmadıysanız, like atmadıysanız ayıp ediyorsunuz ya. Yani şu kardeşiniz sizin için uğraşıyor. Hala like atıp abone olmadıysanız ayıp ediyorsunuz. Mini Pekka'mızı hala göstermedik arkadaşlar. Bu bizim için güzel bir haber. Bir anda arkadaşlar sağdan yineden saldırmamız yok mu? Onunki be. Neyse okları attık. Evet. Mini Pekka. Nen nen. Nen nen. Nen nen. Ya çok seviyorum. Ya daş daş, o robot daş taşlarını yesinler senin be. Allah kuleye vuracaktım. Oh tamam, ucucuna. Ucucuna yedik. Tamam güzel. Sağdan arkadaşlar her seferinde vurduracağız diyeceğim de bu kerata izin vermeyecek. Şu an şeyi ona saklıyor arkadaşlar. O zaman biz de ne yapacağız biliyor musun? Soldan Mega Şövalye'yi yollayacağız. Şimdi biz Mega Şövalye'yi yolladık diye arkadaşlar o hemen Lamberts diye şeyi dikecek felaket kulesini. Biz de felaket kulesini dikti. Tamam, tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Ben de buradan şunu yolladım. Çarpmayı buna yolladım. Tamam mı? Ama eritti, eritti. Zaten biz sol tarafa saldırıyorduk. Niye bir anda biniciyi sağdan saldırdık bilmiyorum. Böyle şöyle bir adet. Hayır, biniciyi büyücüyü niye bıraktın yavru ejderha? Ya abi adam ya sokar mı bir daha o felaket kulesi? Mini Pekka bir tane vur adamsın. Ya sen nasıl bir kralsın ya?
Vur kanka, adamsın sen. Kule gör. Oo, ikinciyi de vurdum. Mükemmelsin. Şu an arkadaşlar hızlı bir şekilde kraliyet devi yollayacak. Tamam. Ay dur, şey vardı. Tam dur. Dur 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 arkadaşlar. Hızlı bir şekilde etmemiz lazım. O çok vuracak. Dur. Sağdan bunu gönderdik. Vallahi mini Pekka. Vallahi mini Pekka. Mini Pekka. Nen nen. Biz sağdan vuruyoruz. Çaktırmayın. İşte bu be. İşte bu. Zorlu bir maçtı. Yalan yok. Yalan yok. Adam güzel zorladı ama arkadaşlar bizim destemiz biraz zordu. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Bakalım kaç kupa olduk. 5678 olduk. Olsun, 5700'e çıkamadık. 4 maç attık arkadaşlar. 3 kazandık, 1 kaybettik. Şöyle de göstereyim. Bunlar bakın çiftli maçlar. 1 win, 1 win, 1 loss ve 1 win daha arkadaşlar. Hepsinde 1-0, 1-0 bitmiş lan maçlar. Neyse. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 350 aboneyiz arkadaşlar. 360 abone yaparsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Sağda çıkan logoya tıklayarak kanalıma göz atabilir, solda çıkan videoya tıklayarak o videomu da seyredebilirsin. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.